Tamam, başlıyoruz. Yapayzeka ne mi? Şöyle düşün. Bilgisayarlar bir gün uyandı ve ben artık sadece hesap makinesi değilim dedi. Evet, işte o gün yapayzeka doğdu. Şaka şaka, öyle olmadı ama keşke öyle olsaydı. Bak, yapayzeka dediğin şey bilgisayarların kendi kendine öğrenmesi, düşünmesi, karar vermesi, yani bildiğin insan gibi takılması. Ama duyguları yok, üzülmez, sevinmez, sabah kahvesini içmeden sinir krizi geçirmez. Kendi kendine öğreniyor, sürekli gelişiyor ve her şeyi kaydediyor. Yani unutmuyor. Mesela YouTube'a giriyorsun, iki tane kedi videosu izliyorsun. Sonra bir bakmışsın her yer kedi. Hah işte yapayzeka seni analiz etti, seni çözdü, senin içindeki kedi severi ortaya çıkardı. Ve diyor ki senin kaderin artık kedi videoları izlemek. Peki nerede kullanılıyor? Her yerde. Telefonunda, sesli asistanlar efendim diyor. Arabanda kendi kendine park ediyor. Markette kendi kendine çalışan kasalar senin yerine düşünüyor. Finans borsayı analiz ediyor, dolandırıcıları yakalıyor. Peki yapayzeka işimizi elimizden alacak mı? Yok ya, en azından şimdilik. Ama bazı işleri hallediyor, sıkıcı şeyleri yapıyor, bize de yaratıcı şeyler kalıyor. Yani biz patron, o çalışan. Şimdilik. Sonuç, yapayzeka hızlı, zeki, hatırlıyor, öğreniyor ve gelişiyor. Ama unutma, hala bir insan gibi hissetmiyor. Belki bir gün, ama o güne kadar kendi kendine düşünen tost makineleri falan çıkarsa şaşırma.